Hayır yani. Herifin eğitim merkezinde yaptığı eşek şakalarının haddi hesabı yok. Her tarafın iz içinde. Sen hala efendi diyorsun ha. Sana en büyük iz de sırtında. Bak bak.
Osman, insanlar var, yapma. Ya tam kedi şeyini görmüş. Şu haline bak.
Ne kedisi abicim ya?
Herkese merhabalar, sizinle birlikte bu arkadaşlarla oynuyoruz.
Esma sen nereye bakıyorsun?
Ne mi? YouTube. Ne ya? YouTube kanalım var benim. YouTube kanalım var. Görüyorsun şu anlık sen.
Yalnız Halil Bey kızına getirmek olsa hiç fena olmayacak.
Ne? Ne ne ya?
Benim bekar olsun.
Bak. O zaman U B Y.
Bu işlerde böyle olmak lazım.
Ya yanlış yazdım.
Şakir.
Buradan gidiyorum diye gidersin.
U U T B Y.
Oradaki yapıya da önüne de bir kahve olmaz.
Şakir teröristlere de girmiş.
Bu süreçte biraz daha
Yazamadım ki. Evet.
hepimiz burayı değiştirmek için veriyoruz bu formayı.
Değiştirin bakalım.
Hayatımızı tamamen değiştirmek için.
YouTube.
Evde fırtına kopuyor. Benim geç kalmamam lazım.
Her büyük niyet ama feodal birini bulmak gerekir.
Şakir'e bak lan. Şakir.
Arkadaşlar şu anlık beni izliyor olmalı. Ben de bakayım arkadaşlar. YouTube'dayım.
Eğer eylemleriyle organik bağım var bakın. Bunu biliyoruz. Organik bağ. Bu eylemleri yöneten
Zaten bugün ilk çektiğim videoydu bu arkadaşlar.
telefon
Tamam, Brawl Stars'ı gördüğüm gibi.
hepsi bizde mevcut.
Hı?
Ya arkadaş, memur bey.
Hı? Neden ayrıldın oğlum ya?
Benim yanımda iki tane adam.
Ayrılma.
Örgüt bilmem nesiyse. Bunda benim nasıl bir günahım olabilir?
Siz bir seviye.
Ha? Bana devlet biliyor ki ben nereden bileceğim kardeşim? Nereden çıktı? Örgüt üyesi dediğin o yanındakilere kaç kişi? Örgüt
Ben ticaret adamıyım. Siz bana mazottan haber verin, yağdan haber verin, ne bileyim, kamyon ambarından haber verin.
Bekliyoruz arkadaşlar şu anlık.
Size işin aslını vereyim mi?
Anam ya.
Mazot benim depoya attınız.
Şu anlık arkadaşlar.
Hangi devrin bayrağı
Kupa kasacağız ama neden hazırlı olmuyorsun ki?
Hız gelir hız gider. Ama onlara
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bitmiş. Oynayamadım için özür dilerim.